Karadağ'dan da çok fazla bakanımız var. Fakat çok kalabalık. Sadece Bulgaristan'la Batı Trakya'dan dahil
Hizmet alanlarına ilişkin faaliyetlerinin daha da güçleneceğini umuyoruz. Gerek yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza yönelik
Balkanlardan on üç bin iki yüz doksan dokuz burslu öğrenciye ev sahipliği yapmıştır. Türkiye burslarıyla bugüne kadar dokuz yüz kırk beş öğrenci öğrenim görmüştür ve günümüzde yüz yirmi iki öğrenci halen öğrenim görmektedir.
Üç Şerefeli Camii'nin gölgesinde, minarelerinin gölgesinde buluşabileceği bir adrese sahip oluyorsunuz. Sizden gelecek her türlü talebe açık olacak bir ofis olacak. Arkadaşlarımız kendi koordinasyonlarını, kendi planlamalarını buna göre yaptı. Biz bütün, biraz önce de ifade ettim, kamu kurumları buna yönelik gerekli desteklerimizi vereceğiz. Sizin burayı etkin kullanmanız, yoğun kullanmanız, her türlü sosyal, kültürel ve diğer faaliyetler için bir arada bulunmanız bizi mutlu edecektir. İnşallah en üst seviyede faydalanacağınız bir alan olur.
Y T B olarak inşallah ben açılışta kısaca bahsettiğim için çok detaylı e, konulara girmek istemiyorum. Ama koordinasyon ofisimiz burada hususen yurt dışındaki vatandaşlarımıza Kapıkule'de ürettiğimiz hizmetlerin inşallah e, görevini üstlenecek, deruhte edecek. Soydaş coğrafyada Balkanlara özel, özel tabii projelerimizi buradan koordine etmeye devam edeceğiz ve Edirne'deki uluslararası öğrencilerimize. Ama sadece Türkiye burslusu değil, kendi imkanlarıyla gelen, çünkü onların sayısı çok fazla, öğrencilerimize yönelik de uluslararası öğrenci akademilerini yapacağız. Çayımız, çorbamız ofisimizde yedi yirmi dört inşallah sizlerin hizmetinde olacak diyorum.
Çalın davulları çaydan aşağıya.